Biz Türkiye Büyük Millet Meclisi altında PKK'nın barınması gibi bir gölgeyi bu meclisin üzerinden kaldırmakla yükümlü olduğumuzu düşünüyoruz ve kararlıyız.
2 Mart günü bütün Türkiye'nin gözü meclisteydi. O gün milletvekilleri diğer günlerdekilerden çok farklı bir gündemle bir araya gelmişlerdi. O gün 6'sı DEP'li, 2'si bağımsız 8 milletvekilinin dokunulmazlığı görüşülecekti. Ancak bu kağıt üzerinde böyleydi. Gerçekte ise görüşme olmadı. Eller kalktı, eller indi, oylamalar ardı ardına tamamlandı. 8 milletvekili o gün dokunulabilir kılındı. Meclis kulisindeki değerlendirmeler sırasında bir milletvekili o gün yaşanan olayın adını koydu. Biz meclisin bir bölümünü feshettik. O zaman bu bir tür darbedir. Bu sivil darbedir. Öyleydi. İçeride bu konuşmalar yapılırken dışarıda tanklar ve askerler değil ama polisler meclisi kuşatmışlardı. O polisler birazdan darbenin gereğini yerine getireceklerdi. O polisler 1994'te damgasını vuran görüntüyü birazdan sergileyeceklerdi. Bu bir sivil darbeydi. Türkiye'nin 10 yıldır ana gündem maddesini oluşturan Kürt sorununda 1994 temel kilometre taşı oldu. DEP meclisten atılıp DEP'li milletvekilleri ağır hapis cezalarına mahkum edilirken Güneydoğu'da da PKK'nın üstüne daha şiddetli gidildi.